Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kovanda sandıkları göstereceğiz. Şimdi bir tanesi böyle ada gibi bir yer var ileride. Çok az kaldı. Arıları öldüremiyorum. Pusu kuruyorlar. Pusu kurup geliyorlar. Birisi önden, birisi arkadan. Ve buradaki ada gibi yerin orada. Şu taşın arkasında. Şunları öldürelim. Bir canımız kaldı. Canımızı yemesinler. Şimdi şöyle bir şey var. Gösterelim. Buralarda böyle bir şey. Böyle gezinebiliyorsunuz. Şimdi ikincisi de şurada. Şurada sticker var. İsterseniz alabilirsiniz. Buradan oraya uçacaksınız. İsterseniz alabilirsiniz. Şimdi birisi çok uzakta. Oraya kadar gelebilir miyim bilmiyorum. Şimdi kovanın içine girdik. Şimdi buradan burada değil. Tutulmuyor. Ben ikinci yerden gitmeyi tercih ediyorum daha hızlı olmak için. Şimdi burada tırtıl var. Tırtılı öldürmeden de geçebiliriz. Şu an ben buradan can alıyorum. O yüzden burada takılıyorum. İleride zaten sonlandıracağız. Şimdi tırtılı öldürünce şu basamak ortaya çıkıyor. Ama ben açmadan da yapabiliyorum. Şimdi olmadı. Birincisinde. Az kalsın tırtıla çarpıyorduk.
Şimdi içeriye gireceğiz bir daha. Evet, içerideyiz. Şimdi aramızda çok az bir fark kaldı. Burada oyunu buga sokabiliyorsunuz ama bende olmuyor. Şimdi hazır bunun içinde böyle bir şey var. Hazır buraya kadar gelmişken size bir tane gizem göstereyim. Şimdi buradan kamera moduna giriyorsunuz. Ve burada Kapuçeros'un kafası var. Güle güle arkadaşlar. Bay bay.